Kalk lan, bu kız kör değilse vallahi bana göz kırptı. Kalk lan git bu kızı bana ayarla.
Abi ayarlayayım da ne diyeceğim ben kıza ya?
De ki abin demiş ki saçlar lüle lüleymiş.
Selamünaleyküm. Beni şuradaki abi gönderdi de diyor onun saçları bok gibi aynı.
Bok gibi mi? Başka ne diyor o arkadaşın?
Abi o da seni beğenmiş. Diyor ki başka ne diyor o arkadaş?
Git de ki ona abim diyor ki gözleri mercan gibiymiş, çok güzelmiş.
Abim diyor ki onun diyor gözlerine sıçayım. İğrenç gözleri var.
Allah Allah. Başka ne diyormuş o abin?
Hemen sorayım geleyim. Başka ne diyor diyor o abi.
Git de ki ona abim diyor ki yüzü de çok tatlıymış.
Abla abim diyor ki ben onun diyor o yüzüne sıçayım. Köpek bakmaz diyor yüzüne.
Öyle mi? Sen dur bakayım, ben giderim.
Aha vallahi geldi dur.
Sabahtan beri yanıma birilerini yolluyorsun. Sen ne kadar dobra birisin. Ben dobra insanları çok severim.
Bana normalde dobra değil de obez derler ama neyse. Allah razı olsun lan Doğan. Sayende sevgilim oldu.
Vay şansıma sokayım ya.